Selamlar millet, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz, iyisinizdir İnşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir GTA 5 mod kurulum videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorum ki uzun zamandır video atmıyorum. Bazı şeylerden dolayı ara vermem gerekti. Şu an artık kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve istenen modlardan birisi olan polis modu nasıl kurulur? Bu videoda size onu göstereceğim arkadaşlar. En ufak detayına kadar videoda anlattım. Bir kurulum kaldı. Kurulumu da videodan sonra çekmeye karar verdim. Bir kayıt aldım ama hoşuma gitmediği için aslında tekrardan bir kurulum kaydı almaya gerek duydum. Öncelikle çok sorulan yorumlardan, yani yorumlarda en çok sorulan cevaplayayım. Modu kurdum, çalışmadı. Kankam şimdi sen iki tane GTA sürüm var. Bu Epic Games'in, o yüzden buna gerek yok şu anlık. Bakın biri Enchanted, biri Legacy. Yani şu şekilde biri şu şekilde gözüküyor, biri bu şekilde gözüküyor. Aynı zamanda Steam'de de biri Legacy, biri Enchant olarak gözüküyor. Şimdi sen gidip bu modu Enchant'a kurarsan tabii ki de çalışmaz. Senin kurman gereken mod yeri Legacy sürümü. Legacy olanı kurmaya dikkat gösterelim arkadaşlar. Öncelikle modu nasıl kuracağız? İlk öncelikle onun dosya konumlarını bilmemiz lazım. Steam'den başlayalım ilk baş. Buradan Legacy sürümümüze bakın. Legacy sürümümüzün yanına Legacy sürümümüze tıkladık. Buradan ayarlar simgesine tıkladık. Yüklü dosyalar, göz at dedik. Buraya arkadaşlar siz buradaki her şeyi buranın içine atıyorsunuz. Tamam mı? Ya da Epic Games'ten oynuyorum ben. Nasıl yapacağım derseniz Epic Games'e tıkladınız. Oyunun yanına 3 noktaya tıkladınız. Yönet, yüklenme dosyaları dediniz ve burada gördüğünüz gibi dosyalar burada bulunuyor. Öncelikle ben dosyayı indirdim. Dosyam bu şekilde gözükmüyor diyecek olacaksanız açıklama kısmında bu indirme linki mevcut zaten. Ama benim bu şekilde kitapçık şeklinde gözükmüyor diyorsanız RAR indir diyorsunuz arkadaşlar. Bunu indirmeniz lazım. Yani bunu internetten araştırabilirsiniz arkadaşlar. %100 her bilgisayara lazım olan bir programdır kendisi. Bunu da indirip normal bir kurulum yapıyorsunuz. Peki ben ne yapacağım? RAR'a girdim. Bunu şu şekilde çıkartıyorsun kankam. Bu şekilde masa üstüne atıyorsun. Şu dosyayı atman yeterli. Sonra buna tıkladın. Buradaki bütün dosyaları seçiyorsun ve buraya bırakıyorsun. Bırakalım şu şekilde, biz de bir her şeyi bir sizin için değiştireyim. Şu şekilde yapıyorum. Bütün dosyaların taşınmasını bekleyelim. Ben önceden attığım için mod paketini, o yüzden dolayı her hedefteki dosyaları değiştir diyeceğim ben. Siz direkt atacaksınız. Hiçbir sorun karşılaşmayacaksınız. Ben dediğim gibi videodan önce modun videosunu çektim. Sonradan kurulumunu çektiğim için böyle oldu. Her şeyi attıktan sonra bunları silebilirsiniz. Peki şimdi ne yapacağız? Öncelikle hiç çıkmıyoruz. En aşağı iniyoruz. Burada Range Plugin Hook var. Buna sağ tıkladık arkadaşlar ve kısa yolunu oluştur dedik. Ve bu kısa yolunu şu şekilde masa üstüne bırakıyoruz. Şimdi ne yapmamız lazım?
Arkadaşlar, Range Plugin dosyamızı şu şekilde üstüne çift tıklıyoruz, çalıştırıyoruz. Çünkü moda girerken buradan girmek zorundayız. Bakın. Sonra böyle bir hata verecek. Evet diyeceksiniz. Hiç sorun yok. Çünkü menü modu da kurulu ya bizde. Menüden dolayı hata veriyor bazen. Evet, bu sekme açıldıktan sonra saniye saydı. Kabul ettik. Ondan sonra bekleyelim biraz daha. Buradaki sayı size normalde şu olacak arkadaşlar. 10.000 olacak. Bunu 60.000 yapıyorsunuz. Bakın, bunu 60.000. Plugin kısmından da başka hiçbir şeye dokunmanıza gerek yok. Direkt Save and Launch diyorsunuz. Yani direkt oyunumuzu başlatmak için tıklıyoruz ve ok tuşuna basıyoruz. Arkada Epic Games Launcher'ınızın kesinlikle açık olması lazım. Yoksa oyunumuz açılmayabilir. Ben şunu da şöyle bir direkt dediğim gibi arkada arkadaşlar Epic Games Launcher'ımızın açık olması lazım. Yoksa açılmayabilir arkadaşlar ki oyunda gördüğünüz gibi açılıyor şu an. Dediğim gibi Epic Games'ten oynuyorsunuz Epic Games'imizi ya da Steam'den oynuyorsunuz. Steam'imizin arkada kesinlikle açık olması lazım. Yoksa oyun açılmayacaktır arkadaşlar. Bekliyoruz. Tamam. Oyunumuzun ekranı gelmiş bulunmakta. Ve şunu söylemek istiyorum. Bakın sağ altta build 3442 online 1.70 yazıyordu. Giriş yaparken oraya zoomlamışımdır. Arkadaşlar, oyunun sürümü 3442 ya. Bu 3445 olursa bu mod çalışmaz. Yani şu anki güncel sürüme göre, yani sürüm sürüm çalıştığı için oyunlar %100 gerçek GTA'ya ihtiyacınız var. Yani crackli GTA 5 asla ve asla crackli GTA 5'lerde hiçbir şekilde çalışmayacaktır arkadaşlar. Orijinal GTA 5 olmak zorunda ve ekranda 34, yani girerken oyunda sağ altta 34 42, yanında da 1.70 sürüm olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam oraya zoomladım zaten çalışan sürümü. Oyunumuza girdikten sonra arkadaşlar F4 tuşuna basıyoruz. Böyle bir sekme açıldı. Buraya al, bir dakika, şey yazmamız lazım. Reload. Bu şekilde reload all plugin yazmamız lazım. Bunu yazdığımız zaman şu şekilde direkt enter basıyoruz. Biraz bekleyeceğiz. Modumuzun yüklenmesi lazım. Sağ altta diyor zaten loading diye bir geldi. Üst tarafta da yazıyor zaten modun açıldığına dair. Ve karakterimiz T moduna geçtiyse mod olmuştur. ESC basıyoruz ve çıkışımızı yapıyoruz. Ve arkadaşlar M. Mersin'in M'sine bastık ve burada gördüğünüz gibi sizde normalde ben G yazacak. Ben o yüzden modu kurup denediğim için kendi ismim yazıyor. Öncelikle buradan Quick GPS'e sağ tıklıyoruz. Polis istasyonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve en yakın polis istasyonuna sizi gönderecek. Ama ben buradaki polis istasyonunu tam çözemedim. O yüzden dolayı ben buradakini kullanıyorum. O yüzden dolayı hızlı bir şekilde polis istasyonumuza gidelim.
Bu şekilde istasyonumuza geldikten sonra arkadaşlar buradan geliyoruz, kapıya E tıklıyoruz. Ve burada güzel bir roleplay yapmak istiyorsanız arkadaşlar güzel bir karakter oluşturacağız. Go on duty tıklıyoruz. Yani ilerlemeye devam edeceğiz arkadaşlar ve Enter'a tıklıyoruz. Buradan devam. Yani güzel bir RP tarzı bir şey yapmak istiyorsanız karakterinizi değiştirebilirsiniz. Ben şu şekilde bir karakter yaptım. Ad ve soyadın olması lazım. Örnek veriyorum, ben bu şekilde X-Crazy yaparsam kabul etmeyecek. Bunun sonuna mesela şöyle GGSS falan, yani en az 3 harfli bir soyad yazmamız yeterli arkadaşlar. Bu şekilde olursa kabul edilecek. İsterseniz direkt oyun içi karakterde seçebiliyorsun. Yani polis karakteri de President Card dediğimiz zaman, yani en üsttekini seçtiğimiz zaman oyun içi polislerden bir tanesini seçerseniz de arkadaşlar bu şekilde karakoldan herhangi bir polisi de kullanabiliyorsunuz. Ama ben yok, ben kendi yarattığım karakteri kullanacağım derseniz yarattığınız karakterin üstüne enter bastığımız zaman kendi seçtiğiniz karakteri kullanabiliyorsunuz. Her şeyimizi yaptıktan sonra buradan LSPD'ye geldiğimiz zaman tek up olarak seçiyoruz. Geri kalanları random olarak seçebilirsiniz arkadaşlar. Inventory'de random kalsın. Direkt confirm diyelim. Garajımıza gidelim. Garaj kısmına girdikten sonra ben size tercihim olan araba şudur arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum her zaman. Bunları 10-10 yapalım. İkisini de modifikasyonlarında her şeyi burada bir fullleyebilirsiniz arkadaşlar. Epi el dediğimiz anda ekstra, Allah çıktım yanlışlıkla. İptal ettik yaptığımız modifiyelere. Bir iki saniye şurada bir girelim, tekrardan bir arabamızı alalım. Bu şekilde girdikten sonra garaj kısmından dediğim gibi tekrardan gidelim bir arabayı yapalım. Ben yanlışlıkla bu arabayı yaparken garajdan çıktım. O yüzden dolayı ben hemen şu arabayı tercih ediyorum size. Geri kalan bütün modifiyeleri fullleyelim şu şekilde. Epey aldık. Geri geldik. Select the content diyoruz arkadaşlar. Yani seçip devam ediyoruz. Şu şekilde çıktıktan sonra Q'yu basarsak buradan polis radyosunu falan filan dinleyebilirsiniz. Ki görev geldi, gördüğünüz gibi sol üstte haritanın üstünde bir yazı çıktı. Ve Y tıkladığımız zaman görevi kabul etmiş oluyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde görev bölgesine doğru bir gidiş sağlayalım. Ve aynen şu şekilde arkadaşlar adamların bir çıkmasını bekleyelim. Yoksa bize ateş ediyorlar. Ateş ettikleri zaman görev iptal oluyor otomatikmen. Ki arabaya binmeleri lazım bunların.
E basılı tutuyoruz. Take down yapıyoruz bu şekilde. Bu şekilde yere basıp E basıyoruz. E basılı tutuyoruz arkadaşlar, böyle nişan alıyoruz. Sonra buradan arkasına gelip E bastığımız zaman E basılı tutacağız tabii ki. Bu şekilde kelepçesini atmış oluyoruz. Öbür adamı da şimdi gidip yakalayacağız. Haritadaki en son konumu gözüküyor çünkü. Şu şekilde arabayı, pardon, şu şekilde arkasına gelip E basacağız. Aynı önceki gibi aldıktan sonra kapıya gelip E basılı tuttuğumuz zaman şu şekilde yerine geçirmiş olacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Ve bu şekilde birinci suçlumuzu almış olduk. Şimdi gideceğiz ikinci suçlumuzu. En son koşarak kaçıyordu. Çok fazla uzaklaştığını düşünmüyorum. Bu adamımızı da aldık. Ne yapmamız lazım? M'ye basıyoruz. Bu polis istasyonu demiştik ya, bunun yanında jail yazıyor. Jail'e tıkladığımız zaman bakın polis istasyonunu işaretleyecek. Fakat bizim girmemiz gereken yer şu. Yani bu beyaz işarete gitmemiz lazım. İnip polis istasyonuna denerseniz zaten görev olmayacak arkadaşlar. Adamı siz tutuklayamayacaksınız. O yüzden dolayı gidiyoruz arkadaşlar. Adamların o şekilde beyaz gözüken yere bırakmamız lazım. Bakın beyaz gözüken yere. Bu şekilde geldik. Buraya geliyoruz. Ve bakın mavi bir nokta olarak gözüktü zaten. Bu mavi noktaya gelip beklediğimiz zaman görevimiz başarılı olacak arkadaşlar. Ve şimdi çıkış yapabiliriz. Aynı yerimizden devam edeceğiz. Öncelikle diyelim ki ben uzun süre bekledim bekledim. Görev gelmedi. Ne yapmam lazım? M bastın. Polis radyo dedin. Ve buradan arkadaşlar bu şekilde Request Call diyorsunuz gördüğünüz gibi. Buna tıkladığınız zaman size en yakın görevi gönderecek ve Y bastığımız zaman kabul edeceğiz. Sirenlerimizi açalım ve hızlı bir şekilde gitmeye çalışalım oraya. Şimdi diyorsanız arkadaşlar B'ye bastınız, bakın B. Bursa'nın B'sine bastığımız zaman burada gördüğünüz gibi lokasyona bir tane gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan SWAT takımı falan gönderebiliyorsunuz. Bob Musical diyor. Tamam, arka tarafımızdaki yer soyulmuş. SWAT takımlarını göndermelerini istedim. B menüsünü kapattım. Arkadaşlar buraya gelince sirenlerimizi kapatalım. Bir soygun olduğu belli. Bu soyguncuların bir arabaya binmesi lazım. Tamam. Evet.
Arkadaşlar soyguncularımız bunlar. İlk baş durmalarını isteyeceğiz her zamanki gibi. Abi bayağı adam çıktı. E basılı tutuyoruz. Bu şekilde. Üstüne E basılı, bakın sağ klikten nişan alıp E basıyoruz. Sonra yere yattığı zaman yanına gelip sol üstte de yazdığı gibi E tuşuna, Edirne'nin E'sine basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bir tane adamımız hala içeride ve arkasına geçip tekrardan E bastığımızda koluna giriyoruz. Ve kapının yanına gelip bu şekilde E basılı tutarsak eğer arkadaşlar adamı bu şekilde arabaya bindirmiş bulunuyoruz. Tamam. Hemen hızlı bir şekilde diğer adam arabadan inmedi. Aa, yanlışlıkla arabaya bindim, pardon. Abi binmek istemiyorum arabaya. Adamı çıkartmamız lazım. Abi şerefsize bak. İn lan aşağı. Take down veriyorum bu şekilde. Yere yattı. Yanına gelip E basılı tutuyoruz aynı. Ve şu şekilde adamı gönderiyoruz. Bir tane daha suç işleyenimiz var. Onu da gördüm ama arabamız şu an dolu. Şu şekilde adamımızı almış bulunmaktayız. Diğer adamı gördüm. Belki onu da tutuklarız aşamasıyla basmaya devam edeceğim. Olmazsa B menüsünden bir hemen hızlı bir şekilde unit ve şunların ikisini de çağırıyorum. Bir de Air Support çağırıyorum bu adama. Havadan takip olsun diye. Araba bir taksiydi galiba. Evet şu galiba. Evet gördüm. Air Support çağırdım. Bizi gördüm. Haritadan kaybolmasın yani helikopter takip etsin diye. Adamı vurdum yanlışlıkla. <laughs> Olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. En yakın jail yani şerif bölgesinde ama biz hani kendi şeyimiz, suçlarımız olduğu için bu tarafa doğru götürmeyi tercih edeceğim tabii ki de. Bölgemize adamları teslim, suçlarımızı teslim ediyoruz. Keşke departmanın içine de girebilsek. Keşke departmanın içinde de gezinebilsek. Fakat öyle bir seçenek yok. Keşke ekleseler.
Şuradan devam edelim bakalım. Tekrardan bir suç aldı. Bu da artık son suçumuz olsun. Video gerçekten uzun olacak. Hemen olay yerine gidelim. Sirenlerimizi yakalım. Aynı şekilde aynı yeri soyuyorlar bir de. Abi az önce adamları zaten orayı soyduğu için yakalamıştık. Yine aynı yeri soyuyor. Ön tarafımızda bir tane daha trafik kurallarını çiğneyen var. Ama şu an soyguncular biraz daha önemli. Buraya pusuya yatacağız. Çıkmalarını bekleyelim. Aa, bunlar bizi görünce direkt arabaya binmekten vazgeçti bu arada. Başka bir arabaya falan mı binecekler acaba? Bekleyelim. Aynen. Binsinler. Tamamdır. Abi demek ki o marketi savunmasız görüyorlar. Yani petrol yerini demek ki savunmasız görüyorlar. Çünkü sürekli orası soyuluyor yani. Biraz daha tamam. Asıl suçu işleyen kişi çıktı. Abicim gel. Üstüne E basılı tutuyoruz. Yere yattı. Yere yattıktan sonra üstüne gelip sol üstte de yazdığı gibi kelepçeyi takmak için E tuşuna basılı tutuyoruz ve adamımızı tutukluyoruz. Tutukladıktan sonra arkasına gelip bir daha E'ye basarsınız. Şu şekilde koluna giriyorsunuz. Kapıya gelip arkadaşlar E basılı tuttuğumuz zaman da adamı geri içeri oturtmuş oluyoruz. Bu şekilde adam oturdu. Biz bölgemize gidelim. Da daha doğru kaçan bir suçlumuz mevcut. Onu da bir gidelim alalım. Hazır arabamızda yer varken onu da alalım. Burada gözüküyor abi. Tavşan mı? Karınca mı suç işledi adam? Neyse. Biz bunu karakolumuza götürelim. O bug'a girdi herhalde. En yakın karakol haritamızın sağ aşağısında gözüküyor. İleride sağ yukarıda daha doğrusu. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Eğer daha fazla bu şekilde mod içeriği istiyorsanız ve hangi modlar olsun yorumlara yazabilirsiniz. Bu videomuzda polis nasıl olunur, GTA 5'te nasıl polis modu kurulur, kurduktan sonra nasıl bir polis olunur onu gösterdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun artık. Kayıt gerçekten çok uzadı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Başka hangi modlar gelsin bunları yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben de ona göre sonraki videoya arkadaşlar o modu yapalım. O modun videosunu çekip sizin için yayınlayayım arkadaşlar kanala.
Mod arkadaşlar çok kolay, az önce anlattığım şekilde kurulumu da gerçekten çok basit, 3 dakika falan sürüyor, yani 1 dakika falan sürüyor kurulumu. Dediğim gibi arkadaşlar video umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Başka hangi modları istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar ki ben de ona göre bir video çekeyim. Evet, başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.